Bismillahirrahmanirrahim. Umut Kervanı İnsani Yardım Vakfı olarak hem yurt içinde hem de yurt dışında yardım çalışmalarımız aralıksız olarak devam ediyor. Hem kendi ülkemizde hem de İslam coğrafyasında birçok ülkede sıkıntılar var. Bizler Umut Kervanı olarak bütün bu sıkıntılara kayıtsız kalmayarak nerede bir sorun ve sıkıntı varsa, yardıma ihtiyaç varsa hayırseverlerimizin destekleriyle bu yarayı sarmaya gayret sarf ediyoruz. Malum son günlerde özellikle gündemde olan bir ülke var, Afganistan ve bizler de Umut Kervanı olarak insani yardımlarımızı Afganistan'a ulaştırmaya devam ediyoruz. Ancak son günlerde orada bulunan kardeşlerimizin içinde bulunduğu o sıkıntılı durumu biraz daha müşahede ettikten sonra orada bulunan S T K'lar ve de yetkili kişilerce birçok sorun ve sıkıntının ve bununla beraber insani bir dramın daha da yaygınlaştığı ve daha da arttığı görülmektedir. Bizler de Umut Kervanı olarak bugünden itibaren Afganistan'a acil yardım çağrısı yaparak tüm hayırseverlerimizden Afganistan'daki kardeşlerimize yardım çağrısı yapıyoruz. Afganistan'da şu an bizim son almış olduğumuz bilgiler neticesinde gerçekten de halk çok zor durumda ve yaklaşan ve içinde bulunduğumuz kış şartları da şu an durumu daha da güç bir duruma getirmektedir. Özellikle orada parklarda yaşayan insanlar, o çadır kentlerde yaşayan insanlar soğuktan zaten korunamıyorlar ve o tek göz olan çadırlarda kendi hayatlarını idame ettirmeye çalışıyorlar. Özellikle orada işsizliğin had safhada olmasıyla beraber kaldıkları evlerine hiçbir yiyecek götüremeyen insanlar var. Ve bundan dolayı da e, biz özellikle saha araştırması yaptığımızda da şunu çok açık ve net bir şekilde görüyoruz ki yaklaşık yüz gündür emperyalist ülkenin orayı terk etmesiyle beraber başlayan büyük bir işsizlik söz konusu. Öyle ki üç dört aydır maaş alamayan memurlar, ki bunlardan bir tanesi de e, doktor, kendisiyle konuştuğumuzda kendisi durumu şu şekilde ifade ediyor. Ben e, bile bugün çocuklarıma hiçbir yiyecek götüremiyorum. Çocuklarımın evde yiyeceği hiçbir gıda maddesi yok. Ne yağ var, ne un var, ne şeker var ve çocuklarım açlıkla karşı karşıya gibi bir endişenin içerisindeyim. Yani bunu söyleyen bir doktor iken diğer işsiz olan halkı düşündüğümüzde gerçekten de durum çok daha vahim noktalara kadar gelebiliyor. Biz yine durumu müşahede ettiğimizde özellikle orada işsizlerin toplanmış olduğu çok büyük kümeler, ancak oraya on gün boyunca gidip hiçbir gün iş bulamayan insanlar ve belki de on gün içerisinde bir gün işe giden insanların da kazançları ancak bir iki günlük kendi ailelerinin geçimine yetecek kadar bir ücret alabiliyorlar. Pandemi süreci ve bütün dünyayı saran ekonomik koşulları da göz önünde bulundurduğumuzda Afganistan'da her geçen gün bu insani dram daha da derinleşecek ve oradaki kardeşlerimiz açlık ve yoklukla karşı karşıya kalacaklardır. Bizler de Umut Kervanı olarak onlara karşı kayıtsız kalmayarak inşallah onların yaralarının sarılması için elimizden geldiğince her türlü gayreti sarf edeceğiz. Yapmış olduğumuz bu acil yardım çağrısında özellikle gıda ilk sırada ve bununla beraber yaklaşan kış şartlarından dolayı yakacak, soba, battaniye ve kışlık giyimle beraber bizim oradaki kardeşlerimize bir an önce elimizi uzatmamız gerekiyor. Buradan hayırseverlere sesleniyorum. Ekmeğimizi oradaki kardeşlerimizle paylaşalım. İnşallah bu içten samimiyetle yapacağımız yardımlarımız ahirette kurtuluşumuza vesile olacaktır. Bizler Umut Kervanı olarak o kardeşlerimizin yanında her daim olacağız ve onlara yardımı ulaştırma noktasında da dün gönderdiğimiz gibi bugün de yarın da yardımlarımızı göndereceğiz. Bunun için hayırseverlerimizin desteğine ihtiyacımız var ve inşallah hep beraber oradaki kardeşlerimize el uzatalım. Biz burada özellikle tüm yardım kuruluşlarına da sesleniyoruz ki oradaki o insanlık dramının bir an önce bitmesi ve ülkenin içinde bulunmuş olduğu o sıkıntılı durum ve oradaki devlet otoritesinin tam oturtuluncaya kadar, işsizlik durumunun da ortadan kalkıncaya kadar oradaki kardeşlerimize el uzatmak istiyoruz. Eğer biz yardım etmezsek şunu açık ve net bir şekilde görebileceğiz ki bugün Yemen'de açlıktan ölen o kardeşlerimizin çocukları Afganistan'da da öleceklerdir. Ve şöylesine bir tehlike de vardır ki yaklaşan bu kış şartlarında oradaki insanlara el uzatılmazsa on binlerce insanın soğuk kış şartlarından dolayı ve yeterli beslenememesinden dolayı hastalıklarla boğuşarak vefat edecekleri, ölecekleri haberlerini alıyoruz. Bunu Birleşmiş Milletler'in raporlarında görebiliriz ve orada gidip e, araştırma yapan diğer raporlarda da görebiliriz. Gelin hep beraber Afganistan'daki kardeşlerimize yardımlarımızı ulaştıralım ve onların da bu sıkıntıdan kurtulmaları için bir an önce acil davranarak bu konuda üzerimize düşeni yapalım. Allah hepinizden razı olsun.